Merhaba arkadaşlar, kanalımdaki ilk videoya hoş geldiniz. Ben Sezi, ben uzun zamandır tarotla ilgileniyorum, tarot bakıyorum. Buradaki ilk videom olacak, o yüzden çok heyecanlıyım, kusuruma bakmayın. Şimdi ben bu videoda açılım yapacağım. İlk klasik desteğiyle açılımı başlatacağım. Sonra yardımcı destelerle devam edeceğim. Yardımcı desteler bize eşlik edecek. Bu açılım nasıl olacak? Aklınızdaki kişiyle alakalı şu anki güncel durumu, daha sonrasında duygu düşünceleri, adım atacak mı? Bu gibi sorulara cevap vereceğiz. Şimdi ilk baştaki şu an güncel enerjisine bakalım. Şu an güncel enerjide aklınızdaki kişinin tüm, e, öncelikle tüm kolektife e, niyet ediyorum. Zamansız bir açılımdır. Aklınızdaki kişinin şu anki güncel enerjisi diyelim ve kartlarımızı çekelim bakalım. Şu an beş tane kart çekelim. Evet. Şimdi duygu, şu anki yani aklınızdaki kişinin şu an anlık enerjisi ne yönde? Burada şimdi toprak etkili biri çıktı. Yani bu burçta olmak zorunda değil bu kişi. Ee, başka burçlarda da olabilir ama şu an enerjisi toprak enerjisinde. Ee, şöyle diyebilirim, biraz ağır bir enerji aslında. Toprak enerjisi ağırdır. Ee, şu an güncelde anlık enerjisine baktığımda kafası çok karışık. E, aklında bir sürü seçenek olabilir, kararsızlık olabilir. Hayatında böyle bir e, maddiyatla ilgili, kariyerle ilgili düşünceleri var. Bu konuyla alakalı ama biraz kafa karışıklığı var kişinin. E, ve böyle aşkla alakalı da aslında düşünceleri var burada ama bu aşkla ilgili şeyleri erteliyor. Yani e, biraz böyle kalp kırıklığı, bir kalp acısı var kişinin. E, hatta böyle gerçekten böyle ciddi düşündüğü biri var aklında aslında. Burada hani öyle flört gibi değil de gerçekten sevgililik e, enerjisi, gerçekten böyle e, bu kişiyle bir yolda yürümek istemiş olabilir. Bu kişiyi düşünüyor, aklında var e, anlık enerjide. Yani evet, iş, kariyer, maddiyat durumları da var ama aklındaki kişi, yani burada biri var, bir dişil enerji var aklında ve e, bu kişiyle bir kalp acısı var tabii ki. Ama bu kişiyi biraz böyle arka plana atmış gibi. Yani önceliğim benim diyor param, e, kariyerim, daha sonra diyor aşk diyor ama içinde var mısınız? Evet, varsınız. Şimdi e, duygu ve düşüncelerine bakacağız. Duygu ve düşüncelerini inceleyeceğiz. Size karşı duygu ve düşünceleri. Burada yardımcı destelerim devreye girecek. Önce bir çekelim. Size karşı duygu ve düşünceleri neler kişinin?
Yani toprak etkisi olma ihtimali çok yüksek burçlarında. Sürekli toprak etkisi e, veriyor çünkü kişi. Şimdi burada e, yardımcı desteler de kullanıyorum dediğim gibi. Onlardan da çekelim. Bakalım. Sizinle ilgili duygu ve düşünceleri neler kişinin? Çok güzel bir açılım olacak. Umarım hepiniz uyumlanırsınız. Şimdi evet şu an e, yeterli. Şimdi duygu ve düşüncelerine baktığımda kişinin yine toprak etkisi, yine ağır bir enerji aslında, yavaş bir enerji var ama şöyle diyebilirim. Yani bu kişi gerçekten sizinle evlilik düşünmüş. Yani burada e, baktığımda ve sizi çok böyle şey görüyor. Hani hayatında zaten çok özel bir yere koymuş olabilir. Yani o benim hayatımdaki en özel kadın demiş olabilir. Burada şöyle bir nokta var. Tabii ki dış görünüş olarak da çok çekici buluyor sizi. Çok alımlı. Gerçekten böyle e, enerji olarak yine ona iyi geliyorsunuz. Ve çok sağlam bir enerji var burada. Yani çok güven duyuyor size. Gerçekten burada baktığımda size hep sağlam gelmek istemiş. Sağlam adımlarla gelmek istemiş. E, ama biraz böyle şey var. Yani tembellik enerjisi. E, ikilemde kalma, kararsızlık, e, çok önünü görememe. Yani ilişki konusunda şu an çok önünü göremiyor bu kişi. E, bir tartışma yaşamış olabilirsiniz. Bir uyuşmazlık aranızda. Hala bunun etkisi sürüyor olabilir. Yani ben şey diye düşünüyor olabilir. Yani biz birbirimizi seviyoruz ama anlaşamıyoruz gibi bir düşüncede olabilir. Ama yine de gerçekten bu ilişkiyi sağlam ve köklü bir ilişki olarak veriyor burada. Ee, sizinle yani şu anda böyle bir size koşmak, birlikte vakit geçirme isteği çok yoğun. Yani gerçekten sizinle bir şeyler yaşamak istiyor. Fakat enerji ağır biraz. Yani öncelikleri var kişinin. Biraz böyle maddiyat, kariyer, kendine biraz güvenmesi gerekiyor size gelmesi için. Çünkü sizi gerçekten çok böyle üstte bir yerde görüyor. Yani e, çok böyle kendi ayakları üzerinde duran, kendisinden çok böyle kolay kolay taviz vermeyen, tuttuğunu koparan, hırslı, güçlü bir kişilik olarak görüyor sizi. Yani biraz böyle merak da ediyor aslında şu anda. Hani size gelmesi için tam böyle bir kendini yeterli hissetmek istiyor bu kişi. Ama aklında gelmek var şu anda. Tabii ki gelecek bakacağız şimdi. Yakın gelecekte bir e, gelişme olur mu aranızda? Adım atar mı kişi? E, ona bakacağız şimdi. Yakın gelecekte bu kişi, aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Ona bakacağız.
Evet. Şimdi yakın gelecekte bu kişi size adım atacak mı? Evet, burada bir e, baktığımda duygusal bir enerji var. Yani burada adım atma isteği, hatta tamamlanma, bir aile kurma isteği yakın gelecekte. E, gerçekten bu istek var kişinin içindeki, gelirse zaten ciddi bir niyetle. Yani böyle duygusal, hem duygusal bir enerjiyle gelecek. E, duygularını dökebilir, duygularını açabilir. E, aklına bir fikir de olacak böyle, hani e, boş gelmeyecek yani bu kişiye, öyle söyleyeyim. İletişim, e, direkt iletişim olacağını düşünüyorum. Yani böyle dolaylı bir adımdan ziyade direkt iletişimle e, bu kişi ve böyle gerçekten somut bir adımla gelecek size. E, bir aile kurma isteği var gerçekten de, ama bu aile şey bir aile değil. Yani böyle e, evet duygusal, romantik ama aynı zamanda sağlam bir evlilik istiyor bu kişi. Yani böyle e, ayakları yere sağ, sağlam basan bir, hani böyle nasıl desem, hani maddiyat konusunda özellikle size tam olarak iste, yani böyle hak ettiğinizi vermek için, yani gerçekten sizi güzel yaşatmak için, e, güzel bir hayat sunmak için bu şu anki beklen, yani beklemeleri bundan dolayı diyebilirim. Çünkü gerçekten yoğun duygular var size karşı e, ve gelecekte de, yani yakın gelecekte de Ee, özellikle onlu vakitler, on gün, on hafta, on ay içerisinde ya da ayın onlu günleri, e, onlu günlerinde size bir adımla, bir teklifle gelebilir. E, ve öncesinde biraz çekingen olabilir ilk başta adım attığında, ama sonrasında duygularını da açacağını görüyorum burada. Şimdi bu kişiye karşı nasıl davranmanız gerektiğine bakacağız arkadaşlar. Bu kişiye karşı nasıl davranmanız gerekiyor? Bakalım. Şimdi siz bu kişinin yanında gerçekten rahatlıyorsunuz. Gerçekten kişiden böyle bir pozitif enerji alıyorsunuz. Size çok iyi geliyor aslında bu kişi. Ee, yani evet, bazen inatçı olabilir, bazen çok öyle egolu davranıyor olabilir, ben diyor olabilir ama burada gerçekten bu kişi size iyi geliyor. Ee, enerjisi çok güzel ve burada yani şöyle diyebilirim aslında bu kişiye evet aşkla yaklaşmanız gerekiyor. Sıcaklık, samimiyet, yani içinizden o an nasıl geliyorsa öyle davranmanız gerekebilir. Ee, bu güzel bir, hani şu an bu şekilde davranmanız gerektiğini e, görüyorum. Ama şöyle bir şey de var. Tabii ki kendinizden çok taviz vermemeniz de gerekiyor. Yani e, hak, haklı olduğunuz e, yerlerde tabii ki de hakkınızı savunmanız. E, ama o kişiyi de yani böyle bazı zamanlarda anlayışla karşılamanız gerekebilir. Çünkü dediğim gibi duygular var. Sadece kendi hayatını toparlama amacıyla aslında şu an biraz yavaş bir enerjide. E, aranızda böyle yanlış anlaşılmalar, kalp kırıklıkları, e, böyle hani nasıl desem Çok böyle hani ufak şeylerden tartışma çıkmış olabilir. E, bu kişi bunun da farkında aslında. Ama yani böyle e, psikolojisinin tam şu an yerinde olmaması, sıkıntıların oluşu, şu an yani böyle hayatının düzenini daha tam e, sokmamış, tam oturtmamış. O yüzden aslında yani duyguları var çünkü gerçekten yoğun duyguları var ama e, şu an biraz böyle hayatını toparlayıp sağlam bir adım, sağlam bir hamle yapmak istiyor. Şimdi aranızdaki e, ilişki potansiyeline de bakalım. Bakalım nasıl çıkacak. Aranızdaki ilişki potansiyeli diyelim. Evet, mecburi bir gidiş olmuş aranızda. Yani mecburi bir bitiş olmuş aslında, üzülerek. İki tarafta çok üzülmüş olabilir hatta, öyle söyleyeyim. Ee, ama yani potansiyel çok güzel. Gerçekten e, hani maşallah diyorum. Tablo çok güzel. Ee, şöyle diyebilirim. Yani böyle mecburen bir gidiş olmuş. İki tarafta mecbur bırakmak zorunda kalmış. Ee, ama şöyle diyebilirim. Bir şeyler bundan sonra, yani bu kişi size geldikten sonra, daha doğrusu şu an evet enerji yavaş ama geldikten sonra çok hızlı bir şekilde ilerleyebilir. Emeklerinizin karşılığını alabilirsiniz. Yani burada baktığımda gerçekten hani böyle evlilik niyetiyle bir e, geliş durumunun olacağını düşünüyorum. Kişinin böyle hani ciddi bir şekilde e, bir yuva kurmak için sizinle bir teklifle geleceğini görüyorum. Gerçekten böyle e, somut, böyle her şeyi e, kafasında oturtmuş, sizi tam olarak hayatına almak için gelecek bu kişi ve e, evlilik görünüyor. Yani tabii ki çok e, kesin diyemeyiz. Tarotta hani fal gibi değil, yüzde yüz kesinlik verilmez ama yüksek ihtimalle yani diyebiliriz. Kişilerin iradeleri karışmazsa e, bu dediğim yönde çıkar. Yani çok güzel bir tablo var dediğim gibi. E, açılımımız bu şekildeydi. Yani bu şu an bunu dinlediğiniz, e, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere diyelim.